Sevgili çocuklar, değerli Seferihisarlılar, bugün Gazi Meclisimizin açılışının 100. yıl dönümü. Bugün Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının uzun yıllar fedakarlıklar ve mücadele ile zafere ulaştırdıkları milli mücadelemizin milli bir meclis ile taçlandırıldığı büyük gün. Ayrıca atamızın çocuklara armağan ettiği, dünyada çocuklara armağan edilen tek bayramdır 23 Nisan. Bu büyük günde sizlerle birlikte el ele meydanlarda olmak isterdim. Fakat bir süre sabretmemiz gerekecek. Bugünler geçtiğinde güzel bir festival sözünü sizlere buradan veriyorum. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı ve meclisimizin açılışının 100. yılını en içten dileklerimle kutlarım. Bize bu ülkeyi ve cumhuriyeti miras bırakan başta Mustafa Kemal Atatürk ile mücadele arkadaşlarını derin bir saygıyla anıyorum. Bir kez daha hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlar, gözlerinizden öperim.
Merhaba herkese. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Seferihisarlı çocuklar, hepinizin bayramını kutluyorum, öpüyorum.
Hepinize merhabalar, Seferihisarlı çocuklar, sevgili arkadaşlarım, hepinizin 23 Nisan'ını en içten dileklerimle kutluyorum. Umarım en kısa zamanda her şey normale döndüğünde hep beraber el ele, güler yüzlerle, eğlenerek kutlarız hep beraber. Çok öpüyorum sizleri.
Bugün 23 Nisan 2020. Dünya Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın tam 100. yılı. Mustafa Kemal Atatürk atamız bu güzel bayramı 100 yıl önce dünyadaki bütün çocuklara armağan etti. Ve dünyadaki bütün çocukların, güzel insanların bu güzel bayramını kutluyorum. Bu bağlamda Seferihisar'da benim kalbimde, gönlümde çok güzel bir yeri olan bir beldemiz ve Seferihisar'daki özellikle çocuklarımızın bu güzel bayramını kalpten kutluyorum. Herkese sevgiler, sağlıkla kalın diyorum.
Seferihisarlı arkadaşlar, kardeşlerim, çocuklar, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Canım kardeşlerim, Seferihisar çocukları. Hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı candan, gönülden kutluyorum. Sizi çok seviyorum. Umarım bu kötü günler bittiğinde kavuşuruz.
Evet, sevgili Seferihisar çocukları, 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Merhaba herkese. Hepimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Seferihisarlı çocuklar, hepinizi çok öpüyorum. 23 Nisan bayramınızı kutluyorum. Bu bayramı evde kutluyoruz. Bir sonrakinde inşallah el ele şarkılar söyleyerek kutlarız. Hepinizi çok seviyorum.
Merhabalar. Seferihisar çocukları. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Başta Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan bütün çocukların, sonra hepimizin ve Seferihisarlı kardeşlerimin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlarım.
Seferihisarlı tüm çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Arkadaşlar merhaba. Seferihisarlı çocuklar. Daha doğrusu bütün çocuklar ama öncelikle Seferihisarlı çocuklar. Hepinize merhaba. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Dilerim bu bayramda evdesiniz maalesef. Ama dilerim bir sonraki bayramda, önümüzdeki yıl güneşin gökyüzünün altında olursunuz. Arkadaşlarınızla birlikte oyunlar oynayarak kutlarsınız bayramınızı. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Sağlıkla kalın.
Sevgili Seferihisarlı küçük dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Bu yıl evimizde geçireceğiz ama öbür yıl umarım hep beraber el ele kol kola sokaklarda oyunlar oynayarak geçireceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Herkese selamlar.